Skibidi tuvalette resmi 6 ırk bulunuyor. Bunun yanında bir kesin olmayan 3 de yan ırk bulunuyor. Bu videoda bu 10 ırkın hepsinin özelliklerini ve gizemlerini göstereceğim. Kamera, astro, TV, speaker, insan ve daha fazlası olacak şekilde hepsini öğrenmek için sadece abone ol. Bak tuş da buradayken hemen bas. O zaman başlayalım. İlk ırkımız serinin ana kötüleri olan Skibidi tuvaletler. Bu ırk söylediğim gibi bu koca serinin ana kötüleridir. Bu ırktaki karakterler küçük, orta ve büyük boylarda tuvaletlerin içinden çıkan kafa olarak modellenmiştir. Bazılarının saldırı türleri ısırmak falan olsa da geliştirilmiş hallerinde çeşitli silahlar bulunuyor. Bu tuvaletlerin üst ırkları da bulunuyor. En üstleri olan G-Man'le başlayacak şekilde aralarında en zekileri olan bilim adamı ve en sinirlileri mutant tuvaletler. Bu tuvaletler insanların Skibidi sesini duymasıyla ortaya çıkıyorlar. Bir patronları, yöneticileri yoktu başta ve serbest bir şekilde gezip ordu gibi büyüyorlardı. Ancak uzak bir gezegenden gelen eski Astro İmparator Tuvalet G-Man'e kadar. G-Man Astrolara sebebini daha öğrenemediğimiz şekilde ihanet ettikten sonra bu evrene indi ve bu başlarında bir yöneticinin olmadığı tuvaletlere yöneticilik etti. Yöneticilik etti diyorum ancak şuna dikkat edin. Tuvaletler başlarına geçen herkese canını verebilecek kadar önem veriyor. Çoğu bölümde patronlarına bir şey olmasın diye, ordularına zarar gelmesin diye kendilerini feda eden tuvaletleri de gördük. Buradan şunu anlıyoruz. Özellikle G-Man'i korurken kendi canlarını feda etmelerinde ya G-Man'in liderliği ön planda, hani bu yüzden kendilerini feda ediyorlar, ya da bu ırk bu evrendeki en aptal ırk. Lider olduğundan mı bunu yapıyorlar yoksa gerçekten de aptallar mı, bunu çözemiyoruz. Tuvalet ırkındaki çoğu karakter İngilizce dilinin yanında Skibidi Dop Dop dilinin yanında diğer dilleri de konuşabiliyor. Bunu Wiki'den öğrenebiliyoruz. Neden böyle bilgi var bilmiyorum. Ancak onlar daha iyi iletişim kurabilmek için Skibidi dilini kullanıyorlar. Biliyorsunuz ki Skibidi Dop Dop şarkısı insanları etkiliyor. Yani bu şarkı duyulduğu gibi herkes tuvalete dönüşüyor. Bu noktada aklıma şöyle bir şey geldi. Skibidi tuvaletleri bence birisi yaratmadı. Bir profesör yaratmadı. Bir deney ürünü olmayabilirler. Onları tamamen bu şarkı yarattı ve bu şarkıyı yaratan kişi önemli. Yani şarkının yapımcısı değil ancak Yasin Cengiz'in bu noktada büyük bir payı var. Skibidi Dop Dop adam bilirsiniz. Bence bu hikaye Yasin Cengiz bir gün bağlanacak ama ne zaman bilmiyorum. Şakayı bir yana bıraktığımızda bu bana çok mantıklı geliyor. Serinin içinde tuvaletler şarkı sayesinde ortaya çıkıyor. Öyle dönüşüyorlar. Bunu ileride tartışalım ve şimdi ikinci ana ırka yani kameralara geçelim. Kendilerini ilk bölümden görebiliyoruz. Normalde seri ilk başladığında göremiyorduk ancak uzun ilk bölüm yayınlandığında, yani uzun formatlı ilk bölüm yayınlandığında onları görebiliyoruz. Kameralar Skibidi tuvaletlerin ana düşmanı olmasının yanında diğer speaker ve TV ırklarıyla da dost bir ırktır. Bu ırktaki karakterler tuvaletlere göre daha az konuşkan, hatta hiç konuşmuyorlardır. Titan kameramanın 72. bölümdeki konuşması dışında diğer kameralar sadece el hareketleriyle anlaşırlar. El sallama, elle gösterme, like hareketi, omuz silkme hareketi gibi bu hareketlerle seri boyu iletişime geçiyorlar birbirleriyle. Bu ırktaki karakterlerin kafalarında kayıt cihazları bulunmaktadır. Bu şekilde ölen bir kameramanın son gördüğü şeyleri uzaktan izleyip görebiliyorlardır. Bu kayıt görüntüleri sadece ölen kameramanların son gördüklerini görmek için değil, Rakiplerini analiz etmek için de kullanılıyor. Bu kameraman ırkının patronu Titan Kameraman'dır. Kendisi bir yandan da kameraman ırkının umududur. Kameramanlar da liderleri için kendilerini feda ederler ama bunlarınki gerçekten fedakarlıktır. Saygı duyarlar, liderlerini severler. Tuvaletlerinki bu noktada absürt olmalarından kaynaklı birazcık olasılığa kalıyor. Bu kameramanların hepsi mi bilinmez ancak bazılarında insan kalıntıları bulunuyor. İnsanlıktan kalma hatıralar. Yarısının gerçekten insandan dönüşme olduğu, yarısında robot olduğu düşünülüyor. Ancak bunları ileri bölümlerde daha net göreceğiz. Şimdi like tuşuna basın, ben de son iki ırka geçeyim. Speaker ırkı. 24. bölümde aramıza dahil olan bu ırk bence en garip ırk. Evet, güçlüler, patronları güçlü, sistemleri, silahları tamamen güçlüler ama garipler. Kriz anında bile dans edebilirler, dalgaya vurabilirler konuyu. Irk içinde uzun kollu olanı da var, dansçısı da var, çeviği de var, kadın da var, çeşitli bir ırk. Ana saldırı güçleri ses dalgaları. Burasını vurguluyorum, iyi dinleyin. Ses dalgaları çoğu tuvaletin baş edemeyeceği bir saldırı türü. Normal tuvaletleri hayli hayli yenerken astroların bile zayıf yanı olabilir bu. Astrolar ses dalgalarına karşı birazcık dayanıksızlar gibi. Bu arada bu ırkın patronu Titan Speakerman'dir. Ses dalgalarını en çok yayabilecek ekipmanlara, güce sahip olan güçlü bir lider. Bu ırktaki üyeler de liderlerine sadıklar bu arada. Size Speaker ırkı çeşitli demiştim. Aralarında yakın zamanda ölen ancak popüler olan bir karakter vardı. Dark Speakerman. Kendisi diğer karakterlere nazaran silahtan çok bıçak kullanan bir karakterdi. Çoğu Speakerman'ler bıçakları nadiren kullanıyorken bu karakter bıçak ustası gibi gözüküyordu. Ayrıca bu bıçak işi gerçekten de bu ırka özel gibi. Dark Speakerman, Speaker Woman ve Titan Speakerman bıçakları güzel kullanıyorlar. Titan T-Man'in televizyon ekranında bıçakla patlatmıştı zamanda Titan Speakerman. Titanların arasındaki sıralamayı bilmiyorum ancak ırk olarak bana kalırsa en güçsüz ırk Speakerman ırkı. Sizce en güçlü Titan hangisi? Şu an yorumlara yazın. Ben de son iki ırka geçeyim. Saat ırkı. Bu bahsettiğim Clockman'ler ile bilinen ırk Skibidi Toilet Multiverse'ten geliyor. Biliyorum TV Man'i bekliyordunuz ancak merak etmeyin. Gizli olduğu için videonun ileri kısımlarında sıra ona da gelecek. Bu saat ırkı Skibidi Toilet Multiverse serisinin ana karakterleridir. Bu ırktaki karakterlerin her birinde zamanla alakalı gücün olmasının yanında her birinin vücudunda da saatler bulunuyor. Genellikle siyah ya da gri elbiselerle takılıyorlar. Kendileri eski İngiliz giyim kuşamını temsil ediyorlar. Bu saat ırkındaki karakterler kameralara göre iletişim kurarken like gibi hareketlerden ziyade bu hareketi yapıyorlar. Hareketin ismini tam bilmiyorum. Saat ırkındaki güçlerden biri zamanı yavaşlatıp durdurmayken biri de zamanı geri almadır. Ayrıca kendilerinin zayıf yanları da mıknatıslardır. Multiverse evreninde mıknatıs tuvaletler de olduğu için saat adamlarının işleri birazcık zor. Saat yani Clock ırkının patronu Titan Clockman'dir. Kendisi seri boyunca aldığı bir hasarla kaybolup sonrasında geri dönmüştür. Titan Clockman'i ana evrenimizdeki titanlarla karşılaştırıyorum da bence hepsinden güçlü gibi. Ne düşünüyorsunuz? Siz like atıp yorumlara yazın, ben de son iki ırka geçeyim. Drill yani matkaplar. Clockman, Drillman ve bir ırk daha ana Skibidi Tuvalet'te referans olarak gözüktüğü için bu ırkları da konuya alıyorum. Son iki ırk T-Man olacak, video sakın sardırmayın. Drillman ırkı da yine Skibidi Toilet Multiverse evreninden geliyor. Kendileri de takım elbiseleriyle gezseler de kafalarında diğerlerine nazaran gerçekten matkaplar bulunuyor. Drill ırkından temel bir Drillman etrafı delmek ve yumruk atmak dışında pek bir güce sahip değil. Bu ırkta Speakerman'ler gibi çeşitli karakterlere sahipler. Drill Woman, Assassin Drillman, Titan Drillman falan filan bir sürü ırk için çeşitler bulunuyor. Genel anlamda savaş tarzları yumruk ve matkap. Ancak Drill Woman gibi karakterlerde fazladan ek alet olunca yumruk dışında işleri uzaktan da halledebiliyorlar. Bazı çeşitlerde çivi tabancası, çivi sniper'ı gibi silahlar da bulunuyor. Bu ırkın patronu da Titan Drillman'dir. Bu Titan muhtemelen şimdiye kadar saydıklarımın en iyisi olabilir. Bunu dememin sebebi şu ki Titan Drillman'in belirli formları bulunuyor. Başta normal bir titanken sonrasında ejderhaya kadar dönüşebiliyor. Ancak durun. Şimdi en gizemlisine geçiyoruz. Ana evrene dönüyoruz. Televizyon ırkı. TV Man'ler. Bu ırk Skibidi Toilet'te ilk başta 34 ve 37. bölüm aralarında gizlice gözüküyordu. Sonrasında 39. bölümde net olarak karşımıza çıktılar. TV Man ırkı bu serinin en gizemli ve en ne olacağı bilinmeyen ırkı. Skibidi Toilet'ler genellikle bu ırktan korkuyorlar. Ana saldırıları ekranlarından çıkan yüksek ışıklı ekran ışıltıları. Tabi ekranlarını kırarsanız zayıflayabilirler. Ayrıca diğer ırklara nazaran belirli bir kondisyonları olacak şekilde ışınlanma yetenekleri de bulunuyor. Bunun yanında bu ırkın konuşma tarzı da tersten. Kendileri ellerinden bıçaklar çıkarabilir ve kafalarını 360 derece döndürebilirler. Bunların yanında tatlış kabul edebilecek şekilde bu ırk ifadelerini ekranlarında belirtebiliyorlar. Bazen Uwu, bazen de Roblox Main Face. Hepsini yapabiliyorlar. Bu ırk ileri zamanda bahsedeceğim Astro ırkının teknolojilerini de araştırıyorlar. Benim teorime göre tamamen farklı bir gezegenden zamanında Astro G-Man'in gezegenlerini patlatması yüzünden bu evrene geldiler. G-Man de bu evrende olduğu için ve Astro güçlerini kaybettiği için mantıken Astro'ları araştırıyorlar. Irklar hakkındaki bir güç sıralaması yapsanız TV Man'leri hangi sıraya koyardınız? Düşünün, yorumlara yazın, ben de son iki ırka geçeyim. Astrolar. Astro ırkı muhtemelen şimdiye kadarki en güçlü ırk olabilir. Astro tuvaletler normal tuvaletlere nazaran daha devasa olan tuvaletlerdir. Güçleri Skibidi tuvaletlere göre kıyaslanırsa aşırı güçlülerdir. Bu ırkın sahip olduğu silahlar tüm ırklardan daha gelişmiştir. Tuvaletler burada en zayıf halk olarak kabul ediliyor bu yüzden. Bu Astro ırkının ana hedefi eski patronları olan ve onlara ihanet eden G-Man'i bulmak ve öldürmek. İntikamdan ziyade bir cezalandırma istiyorlar. Bu arada hedeflerin arasında tüm dünyayı ele geçirmek için diğer ırkları yok etmek de var. Bu ırkta büyük bir sıralandırma sistemi var. Ayrıca bayağı da çeşitli bir ırk bu. Taşıyıcı astrosu var, Juggernaut'ı var, izci astrosu var, yıkıcısı var, kadın astro tuvaleti var, var da var yani. Bu astroların bazı özellikleri şunlar: Uçabilmeleri, bazılarının ışınlanabilmeleri, kafalarındaki kasklarının ırk içi derecelerini göstermesi ve kırmızı gözle saldırmaları. Kendileri şu anda en güçlü ırktır. Ancak durun. Elimizde 3 ırk daha var. Kalemler, insanlar ve o gizli ırk. Sırada kalemler yani Pencilman'ler var. Kalem ırkı Skibidi Toilet Multiverse serisinden geliyor. Bu ırk Skibidi Toilet Multiverse'ün 28. bölümünde seriye dahil oluyor. Saldırı tarzı birazcık Drillman'leri hatırlatıyor gibi. Kafalarında bulunan kalemleri Skibidi Toilet'lere saplayarak saldırıyorlar. Yine diğer ırklarda olduğu gibi bu ırkın da belirli sıralama şekli var. Bazı Pencilman'ler havada çizimler yaparak saldırırken çekiçli Pencilman tek bir yerdeki kaleme vuruşuyla etrafta sivri kalemler çıkarabiliyor. Bu hem savunma hem de saldırı anlamında kullanılabilir. Bu ırkta yenilenme özellikleri de var. Örneğin ajanlar bir parçalarını kaybettiklerinde, hasar aldıklarında direkt olarak çizim yaparak kaybettikleri parçaları geri alabiliyorlar. Kendi parçalarını çizerek geri almalarının yanında çizim yaparak kendi silahlarını da yapabiliyorlar. Bu ırkın Pencilman ırkının patronu yani Titan'ı da Titan Pencil Woman. Evet, şaşırmış olabilirsiniz, koca serideki tek kadın Titan. Skibidi Tuvalet'e gelir mi acaba? Bu merak konusu. Başka bir merak konusu da insan ırkı. Bu ırktan sonra çok merak ettiğiniz gizemli ırka geçeceğiz. İnsan ırkı Skibidi Toilet evrenindeki en çok nüfusa sahip olan ırktır. Bölümlerde görmüyoruz derseniz de hayır, yanılıyorsunuz. İlk bölümlerde gözüküyorlardı ancak hepsi ya Skibidi Tuvalet'e ya da robotik ajanlara dönüştüler. Aslında bir yandan her gördüğümüz karakter kameraman olsa da tuvalet olsa da bir insan. Bu insan ırkının baskınlığı Skibidi Tuvaletlerin dünyayı işgal etmeye başlamasıyla azalıyor. İnsan ırkından sona kalan tek kişi dafuqboom, yani serinin gizli ajanı. Tabii ki ileri bölümlerde eski kameramanların, Kamera Woman'ın kendisinin falan insan halleri flashback olarak görüyoruz. Size söylemiştim ya ilk bölümlerde insanlar gözüküyordu diye. Skibidi Toilet'in 73. bölümünde de insanları tekrar görüyoruz. Ancak bu sefer kulaklık takıyorlar. İlk bölüme göre ders almışlar. Kulaklık takmalarının ana amacı Skibidi Dop Dop müziğinden etkilenmemek. Çünkü o sesi duyarsanız direkt Skibidi Toilet virüsüne yakalanırsınız. Bakalım seride büyük role sahip olan ve ileride daha da fazla görecek olacağımız bu ırk nerelere evrilecek? O zaman siz bunu değerlendirirken ben de son ırka geçiyorum. Computerman yani bilgisayarlar. Bu ırk kesin değil. Daha ortada yok ancak ben inanıyorum. 74. bölümde kendilerine ait olan birini gördüğümüzü düşünüyorum. Bu karakter Computerman'lerden birisi bence. Ayrıca seri içerisinde bu ırktaki karakterleri Shapeshifter yani kılık değiştirmeli şekillerde görüyoruz. Son bölümlerde koltukların, fidanların kafasına göre hareket ettiğini ve bizi izlediğini görüyoruz. Koltuk gizli ajan Dafuq'a ait, bunu biliyoruz. Ancak fidan kime ait bilmiyoruz. Aynı anda iki kişi olamaz, gizli ajan değil bu yüzden. Bu olaylardan dolayı da eğer computer bilgisayar ırkı seride varsa kılık değiştirme özellikleri olduğunu düşünüyorum. Yine TV Man'lerle aynı özelliklere sahip olduğunu da düşünüyorum bu arada. Bence Computerman'ler TV Man ırkının TV Man'leri olabilir. Bunu anlamamış olabilirsiniz ancak şöyle düşünün. Skibidi Toilet dünyasında kameramanlar var. Bu evrenin TV Man'leri bize gizemli geliyorlar. Çünkü çok gözükmemişlerdi. Teknolojileri çok üst düzey. TV Man'lerin zamanında varsa gezegenlerinde Computerman'ler gizemli rolü oynuyor olabilirler. Kameramanlara göre TV Man'ler nasıl gizemliyse TV Man'lerin dünyasında TV Man'lere göre Computerman'ler gizemli olabilir. Çünkü bilirsiniz gerçek hayatta televizyonlar baskınken bilgisayarların bir anda hayata girmesiyle televizyonların pek bir şey kalmadı. Bu yüzden burada sosyal mesaj da olabilir. Tamamen teori, tamamen tahmin. Hepsini ileride net bir şekilde göreceğiz. Daha fazla bu tarz Skibidi Toilet videosu için, bu tarz hikaye videosu için aşağıdan abone olmayı unutma.